bin dokuz yüz doksan bir yılından beri pena ve baget koleksiyonu yapmaya başladım. Şu anda koleksiyonumda yaklaşık yedi bin pena, iki yüz elli de baget var. Yani birçoğu Türkiye'deki konserlerden toplanmış penalar, sahnede kullanılan penalar. Ama tabii bazı grupların penaları da yurt dışındaki arkadaşlarımla, benim gibi konserlerde çalışmış, işte fotoğrafçılık yapan, gitar teknisyenler, bu, bu işi benim gibi hobiye, tutkuya döndürmüş insanlar var. Onlarla beraber hani değiş tokuş yaparak da elimde olmayan veya Türkiye'ye hiç gelmemiş grupların da pena ve bagetlerini edinmeye başladım. Böylelikle koleksiyonumu genişlettim. İlk başlarda şöyle oldu. doksanlı yıllarda abimin de vasıtasıyla o bazı müzik gruplarıyla beraber çalışıyordu. Hani gel dedi, sahne arkasında beraber bana yardım edersin dedi. Ve konserlerde de çalışmaya başladıkça işte bu şeyi de fark ettim. Yani grupların kendine özel bastırdıkları böyle penaların olduğunu gördüm. Konserden önce veya sonrasında bana bu penalarından da hediye etmeye başladılar. Ve yavaş yavaş toplaya toplaya bunların bir koleksiyon değerinin olduğunu gördüm. Tabii doksanlı yıllarda özellikle Ahmet San'ın organizatörlüğünde birçok gruplar geldi. Bu grupların birçoğunda da çalışaraktan arşivimi genişletmeye başladım. Bu tip benim gibi koleksiyon yapan kişilerle bir grup oluşturduk. Bu gruplarda insanlar kendi aldıkları penaları sergilemeye başladılar. Ben de fazla olan penalarımı oradaki insanlarla değiş tokuş yaparaktan Türkiye'ye gelmemiş olan grupların da pena ve bagetlerine ulaşma fırsatını bulabildim. Böylelikle arşivimi daha çok genişletebildim. Metallica konserinden sonra tam bu mikrofonları kaldırırken yerde bir baktım, işte James Hetfield'ın o böyle yeşil metallica logolu, arkasında böyle yılan desenli penası vardı. İlk onu gördüğümde çok sevinmiştim, çok mutlu olmuştum. Ardından basçısı Jason Newsted tam böyle konser bitmiş çıkarken çok güzel konserdi, teşekkür ederim dediğim zaman o da teşekkür ederim ben demişti ve cebinden çıkartıp ilk penasını vermişti bana. O günü hiç unutmuyorum. O, o çok özel bir andı benim için. Ya bu şöyle hep bir tutku oldu tabii benim için. Hobimi hep yaşatmaya devam ediyorum. Belli bir süreyle yaptığım bir şey değil bu. Hala bugün bile belki haftada iki üç kere yurt dışındaki arkadaşlarıma penalar yolluyorum. Aynı şekilde bana penalar gelmeye devam ediyor. Grupların sayısının da artmasıyla beraber her gün yeni bir pena ve baget çıkabiliyor. İnsan bunlara sahip olmak istiyor. İleride büyük bir organizasyonla, büyük bir konserde olabilir, büyük bir festivalde olabilir. Pena ve baget koleksiyonumu insanlarla sergilemek isterim. Böyle bir fırsat verilirse değerlendirmek en büyük hayalim. Benim açımdan penaların hepsi küçük ebatlarda olmasına rağmen baktığın zaman hepsi bir sonuçta bir plastik malzeme, selülit malzeme ama hepsinin bence bir değeri var. Hangi grup olduğu hiç önemli değil. Ne kadar küçük de olsalar hepsinin benim için manevi bir değeri var. Tabii hani beğendiğim, sevdiğim grupların penasını ayrı tutuyorum. Özellikle Metallica penaları en fazla Metallica penasından var.
Queen'in Brian May'in bozuk para şeklinde kullandığı bir penası var. O benim çok ilgimi çekiyor özellikle. Def Leppard'ın bir metal penası var yine. Roger Waters'ın penaları var. Bunlar gerçekten benim için kıymetli. Tabii yıllar sonrasında bazı grupların ölen gitaristleri oluyor mesela. Onların penalarını baktıkça daha böyle hisleniyorum, duygulanıyorum. Hani mesela Motorhead grubunun basçısı ve vokali Lemmy Kilmister, Pantera'nın Dimebag Darrell, onun penaları var. Hepsini böyle bir baktıkça yani farklı duygular besliyorum. Artık bu dünyada değiller ama onlardan bir parça benim yanımda gibi hissediyorum. Pena Koleksiyoncuları Kansere Karşı diye bir grubumuz var. Güzel bir sosyal sorumluluk projesi adı altında çıktı bu. Yani bu grubun amacı şu, insanlar buraya penalarını bağışlayarak, bunlar tabii özel ortamlarda satılarak buradan gelen fonu kanser hastalarına, özellikle lösemililere, çocuklara yardım amacıyla kullanıyoruz. En sevdiğim oluşum ve en çok katkıda bulunmak istediğim grup bu şu anda. Bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Özellikle büyük gruplara ulaşaraktan onlar adına mesela onların kendi özel penaları üretiliyor. Arkasında işte bu grubun simgeleri, sembolleri oluyor. Buradan elde edilen gelirler tamamen bu sosyal fon aracılığıyla yardım ediliyor kanser hastalarına. En büyük proje bu şu anda, en sevdiğim.